Bölüm 1, Güvenin başlangıcı. Hayat bazen en beklemediğimiz anlarda yönünü tamamen değiştirebilir. Benim hikayem de tam olarak böyle başladı. Uzun süredir iş arıyordum. Her gün yüzlerce ilana başvuruyor, umutla dönüş bekliyordum. Sonunda, hayalimdeki pozisyon için çağrıldım. O an tarif edilemez bir mutluluk ve rahatlama hissettim. Çünkü bu iş, benim hem maddi anlamda hem de kariyerimde büyük bir dönüm noktası olacaktı. İşe başlamak için beni çağıran kişi, kendine has bir güven veriyordu. Adı Elif'ti. Ofiste ilk gördüğümde, gülümsemesi samimiydi ve konuşurken gözlerinin içine baktığında sanki gerçekten yanımda olduğunu hissediyordum. Bana bütün işlemleri anlatırken öyle sakin, öyle güven verici konuşuyordu ki, aklımdaki tüm endişeler bir anda silinip gitmişti. Bana sunulan sözleşme kağıtları vardı, birkaç tane resmi belge. Elif, bunlar standart belgeler, sadece prosedür gereği dedi. Hemen imzalarsan, işine başlayabilir ve ilk maaşını alabilirsin. Başlangıçta çok basit görünüyordu. İş hayatımda ilk defa böyle bir fırsat yakalamıştım. Kağıtlara baktım, okudum ama pek bir şey anlamadım. Elif hemen detayları sana tekrar anlatırım, önemli değil diyerek üzerimi biraz hafifletti. İmzaladım. O an sadece yeni işimde başarılı olmak, hayatımı değiştirmek için büyük bir adım attığımı düşündüm. Elif, daha sonra bana iş yerinde nasıl davranmam gerektiğini, çalışma saatlerini, ekip arkadaşlarımı tanıttı. Her şey planlandığı gibi gidiyordu. İşe dört elle sarıldım. Haftalar geçtikçe Elif'le daha da yakınlaştık. Sanki sadece iş arkadaşından çok daha fazlasıydı. O, benim hayatımdaki bir rehber, yol gösterici olmuştu. Bana güvenini o kadar açıkça gösteriyordu ki, ben de ona tam anlamıyla güvenmeye başlamıştım. Fakat zaman geçtikçe, küçük işaretler görmeye başladım. Bazı belgeler bana gösterilmeden imzalanmıştı. Sorunca hep endişelenme, resmi prosedürler diye geçiştiriyordu. Hesap hareketlerimle ilgili ufak karışıklıklar yaşanmaya başladı. Telefonlar geldi, tanımadığım numaralardan. Ama ben Elif'e olan güvenim yüzünden bunları pek önemsemedim. Çünkü kimseye zarar vermek istemiyordum, işimi kaybetmekten korkuyordum. Bir gün, işten sonra Elif beni yanına çağırdı. Sana daha iyi bir pozisyon teklif edebiliriz dedi. Ama bunun için bazı ek belgeler var. Bunları hemen imzalaman gerekiyor. Bana gösterdiği belgelerde yazılar küçüktü, karmaşıktı. Anlamaya çalıştım ama Elif bana bunu nasıl anlatacağıma dair güven verdi. Bana bırak, hepsi senin için iyi olacak dedi. İmzalamak dışında başka şansım yok gibiydi. İşte o an, hayatımın dönüm noktası başlamıştı. Çünkü imzaladığım belgeler sadece bir işe kabul kağıdı değildi. İçlerinde benim bilgim dışında yapılan anlaşmalar, borçlar ve yükümlülükler vardı. Ama bunu henüz bilmiyordum. Gözlerimi kapatıp, güvenimi tam olarak verdim. Elif, o an benim hayatımı kontrol etmeye başlamıştı. Ben ise sadece yeni işime odaklanmış, geleceğim için umutla doluydum. O günlerde, insanın hayatında bir kişiyle kurduğu güvenin ne kadar kırılgan olduğunu düşündüm.
Nasıl olur da bu kadar çabuk bir insan, sizin hayatınızı alt üst edecek kararlar alabilir? Ama ne yazık ki o an, ben bunun cevabını bilmiyordum. Çünkü insan güven duyduğu kişiden şüphe etmeye başladığında, iş işten geçmiş oluyor. Bu ilk bölümde anlatmak istediğim şey aslında çok basit. Hayatta her şey göründüğü gibi olmayabilir. Ve bazen en yakınımızda gördüğümüz insanlar, en büyük tuzakları kurar. Benim için bu süreç, masum bir imzayla başladı ama çok daha karanlık bir yolun ilk adımıydı. Bölüm 2, Tuzak ortaya çıktı. İlk başta her şey yolunda gibiydi ama zaman geçtikçe hayatımdaki o parlak görüntü solmaya başladı. İmzaladığım o belgeler yüzünden kendimi hiç beklemediğim bir karmaşanın içinde buldum. İş yerinde işler bir türlü istediğim gibi gitmiyordu. Üstelik maaşım da gecikmeye başlamıştı. Başta ufak bir problem sandım ama telefonlar geldi. İsim vermeyen kişilerden borçlarla ilgili aramalar yapılıyordu. Kredi kartı ekstresinde tanımadığım harcamalar vardı. Tüm bu olanlar, kafamı karıştırmaya başlamıştı. Elif'e durumu sorduğumda, hep aynı cevabı veriyordu. Bunlar geçici aksaklıklar, merak etme. Sorunları halledeceğiz. Ancak ne halletme vardı ne de açıklama. Bir gün, bankadan beni arayan kişi, üzerime kayıtlı olan devasa bir borçtan bahsetti. İlk başta inanamadım. Yanlışlık olmalı, dedim. Fakat belgelerim incelendiğinde, imzaladığım bazı sözleşmelerin aslında yüksek miktarlarda kredi çekmeye yönelik anlaşmalar olduğu ortaya çıktı. Elif'e güvenerek attığım imzanın aslında benim adımı kullanan bir dolandırıcılığın parçası olduğunu anladım. Bu gerçek bir kabustu. Üstelik iş yerinde de artık ismim resmi kayıtlar arasında yoktu. Çalıştığım şirket, beni aktif çalışan olarak tanımıyordu. Sanki o kişi değilmişim, görünmez bir varlıktım. Paniktim, korkuyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kendimi koruyacak kimsem yoktu. Elif'le yüzleşmek istedim ama o aniden ortadan kaybolmuştu. Telefonlar susmuştu, adresi değişmişti, sosyal medyada bile izini kaybettirmişti. Korkunçtu, çünkü sadece işimi değil, hayatımı da elimden almıştı. Bununla kalmadı. Üzerime kaydedilmiş olan borçlar, krediler, icra dosyaları peşimi bırakmadı. Mahkemelerden gelen tebligatlar kapımı çalmaya başladı. Evimde huzur kalmamıştı. Hangi kapıyı çalsam, aynı şüphe ve endişeyle karşılaşıyordum. Ailem bile başta ne olduğunu anlamamıştı. Çünkü ben bile bu tuzağın ne kadar büyük olduğunu yeni yeni kavrıyordum. İşte o an fark ettim. Aslında hiç güvendiğim kişi değil, hayatımı darmadağın eden oyunun tam ortasındaydım. Elif, beni bir piyon olarak kullanmıştı. Tüm bu süreçte kendi çıkarlarını düşünmüş, benim geleceğimi hiç umursamamıştı. Ve ben bu acı gerçeği öğrenirken, tüm hayallerim birer birer yıkılıyordu. Kendimi çaresiz hissediyordum ama vazgeçmedim. Bu büyük tuzağın içinde kaybolmak istemiyordum.
Belgeleri, imzaları, her detayı tekrar gözden geçirmeye başladım. Hukuki destek aramaya koyuldum. Ama bu kadar derin bir dolandırıcılıkta kolay değildi doğruyu bulmak. Her adımda engellerle karşılaştım. Avukatlar, polis, bankalar. Hepsi farklı bir yön gösteriyor. Ama sonuç hep aynıydı. Çok geç kalmıştım. Bu ikinci bölüm, aslında insanın kendine ve etrafına olan güveninin nasıl sarsılabileceğini, hayatının ne kadar hızlı bir şekilde alt üst olabileceğini anlatıyor. İnsan en zor anlarında bile umut etmeyi bırakmamalı. Çünkü bazen en karanlık an, yeniden doğuşun başlangıcıdır. Ama o karanlık, insanı yıpratır, düşürür, hırpalar. Ve benim hikayemde o karanlık başladı. Hayatımın en kötü dönemiydi. Her şey elimden alınmıştı. Ama içimde hala, bu büyük tuzağı ortaya çıkarıp adaleti sağlama isteği yanıyordu. Bu yüzden durmadım. Çünkü biliyordum, eğer pes edersem, hayatımı tamamen kaybedecektim. Bölüm 3, Düşüş ve Yeniden Başlama Mücadelesi. Yaşadığım kabusun etkileri, hayatımın her köşesine sinmişti artık. İşimi kaybetmiştim, üzerime yüklü miktarda borçlar konmuş, evim risk altındaydı. İnsan, en kötü anlarında bile bir çıkış yolu arar ama benim için o yol oldukça karanlıktı. Gözlerimi kapatıp o güveni, o masum imzaları düşündüğümde, yüreğim parçalanıyordu. Elif'in oyununa gelmekle kalmamış, tüm hayatımı kaybetme noktasına gelmiştim. İlk başlarda, olanları kabullenmek çok zordu. Ailem bile beni anlamaya çalışıyordu ama yaşadığım şeyleri anlatmakta güçlük çekiyordum. Utanç, korku ve çaresizlik içinde sıkışıp kalmıştım. Sosyal çevremden uzaklaştım, çünkü insanların gözündeki o meraklı, yargılayıcı bakışlardan kaçıyordum. Sanki suçlu benmişim gibi hissediyordum. Ama en büyük düşüşüm, kendime olan güvenimi kaybetmem oldu. Her sabah uyanmak, yeni bir kabusun içine adım atmak gibiydi. Banka hesaplarım bloke olmuş, kredi notum dipsiz bir kuyuya yuvarlanmıştı. Hangi kapıya gitsem, cevap çok geç kaldınız oluyordu. Hukuki süreçler karmaşık, çözümsüz görünüyordu. Avukatlar, mahkemeler, polis. Hepsi birer engel, birer zorluktu. Ama ben vazgeçmek istemiyordum. İçimde küçük de olsa bir umut kıvılcımı vardı. O umut, yeniden başlamak için ilk adımı atmamı sağladı. Önce küçük işler yapmaya başladım. Küçük bir dükkan açtım, eski dostlarımın yardımıyla hayata tutunmaya çalıştım. Elimdekileri kaybetmekten korkarken, aslında yeniden inşa edebileceğimi fark ettim. Küçük başarılar, yavaş yavaş özgüvenimi geri getirdi. Bu süreçte, öğrendiğim en önemli şey, insanların güvenini sorgulamayı bırakmamam gerektiğiydi. Ama aynı zamanda, kendime de güvenmeyi öğrenmeliydim. Yavaş yavaş hayatımın kontrolünü tekrar ele aldım. Borçlarımı yapılandırdım, mahkemelerle anlaşmalar yaptım. Elif'in açtığı yaralar zamanla iyileşmeye başladı. Ama hiçbir şey kolay olmadı. Her gün, yeniden ayağa kalkmak için savaş verdim. Gece yarılarına kadar çalıştım, bazen gözyaşlarımı gizleyerek mücadele ettim.
Bu benim gerçek sınavımdı, düşüşün ardından ayağa kalkabilmek. Bu süreçte fark ettim ki, hayatta en büyük güç, insanın kendi içindeki azim ve dirençti. Başkalarının oyunu bizi yıpratabilir, hayatımızı karartabilir ama pes etmek sadece daha büyük kayıplara yol açar. Ben de pes etmedim. Her düşüş, beni daha güçlü yaptı. Güvenin yıkılması acı vericiydi ama yeniden inşa etmek, beni yeniden ben yaptı. Sonunda, bu zor sürecin sonunda, hayatımda yeni bir sayfa açtım. Yıllardır hayalini kurduğum özgürlük ve huzur için savaşmayı öğrendim. Elif'in tuzağı beni yıkmamıştı, sadece bana hayatın gerçek yüzünü göstermişti. Ve ben artık daha temkinli, daha güçlüydüm. Bu üçüncü bölüm, düşüşün en derin noktalarını ve yeniden doğuşun zorlu ama umut dolu yolunu anlatıyor. Çünkü her son, aslında yeni bir başlangıçtır. Ve eğer mücadele etmeyi bırakmazsak, karanlığın ardından her zaman aydınlık gelir. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Daha fazla böyle gerçek ve çarpıcı hikaye için, ekranın sağında çıkan diğer videomu da mutlaka izle. Desteklerinle güç buluyorum, teşekkürler. Görüşmek üzere.